Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli takipçilerimiz, bildiğiniz gibi on üç yıl önce Mısır'da büyük bir darbe olmuş ve Cumhurbaşkanı Mursi tutuklanmış, ülkenin başına Abdülfettah Es-Sisi geçmişti. İşte o günden bugüne Türkiye Mısır'la büyükelçilik anlamında tüm ilişkilerini koparmıştı. Kıymetli izleyenler, Türkiye ve Mısır'dan on üç yıl aranın ardından karşılıklı adım geldi. on üç yılın ardından karşılıklı büyükelçiler atandı. Değerli izleyenler, Türkiye ve Mısır iki ülke arasındaki diplomatik ilişkileri büyükelçilik seviyesine çıkardı. Türkiye, Kahire Büyükelçisi olarak Büyükelçi Salih Mutlu Şen'i, Mısır'sa Ankara Büyükelçisi olarak Amr El-Hamam'ı atadı. Türkiye-Mısır ortak açıklamasında şu ifadelere yer verildi. Türkiye Cumhuriyeti ve Mısır Arap Cumhuriyeti iki ülke arasındaki diplomatik ilişkilerin büyükelçilik seviyesine çıkarıldığını duyururlar. Türkiye, Kahire Büyükelçisi olarak Büyükelçi Salih Mutlu Şen'i, Mısır'sa Ankara Büyükelçisi olarak Amir El-Hamami'yi aday göstermişlerdir. İki ülke arasındaki diplomatik ilişkilerin seviyesinin yükseltilmesi, iki ülke cumhurbaşkanlarının aldığı karar uyarınca uygulamaya konulmuştur. Bu adım iki ülke arasındaki ilişkilerin yeniden normalleşmesini hedeflemekte ve Türk ve Mısır haklarının çıkarları doğrultusunda ikili ilişkilerin geliştirilmesinde amacına yönelik karşılıklı iradeyi yansıtmaktadır ifadeleri kullanıldı. Değerli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zillerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki haberimizde tekrar bir arada olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.